Merhaba sevgili arkadaşlar, Bastaci Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizlere bugün yine güzel bir model çıkardım arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. üç renk kullandım. Böyle yeşil renk yazmama yedi yüz elli beş numara altın başak bir ip kullandım. Gerçekten çok güzel bir yeşili var. Bir de dört yüz elli numara yine altın başak bir ip kullandım. Bu da Leylak marka iki yüz doksan sekiz numara arkadaşlar. Modelimi de hemen göstereyim. Bu şekilde bir model yaptım arkadaşlar. Desenli yazmalarınızda ve düz renk yazmalarınızda yapabilirsiniz. Hepsinde de güzel olur. Renkleri daha fazla da kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde üç renkten yaptım. Evet, böyle papatya gibi de oldu. Hoş bir model oldu gerçekten. Şimdi yapımına da geçelim. Öncelikle şöyle başlangıç kısmından göstereyim. İpimizin sabitlemesini yaptıktan sonra arkadaşlar ben beş tane zincir çektim. Tığımın üzerine dört kez dolayıp yanına hemen bir trabzan yaptım. Başlarken o şekilde başlayabilirsiniz. Evet, tığımın üzerine dört kez doluyorum. Üçüncü tığ battısından kapattım ve hepsini ikişer ikişer çekeceğim. iki, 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 iki ve iki. Bu şekilde trabzanımı yaptım. Yine dört tane tığımın üzerine doluyorum. Aynı yerden tekrar kapatıp yine ikişer ikişer hepsini toplayarak çıkacağım. İki tane böyle yan yana yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimiz var. Çektiğimiz bu zincirimizi şu aradan kapatmıyorum arkadaşlar. Şu ilmeğin içinden sabitleyeceğim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine aynı yerden kapatıyorum. iki tane oldu. Yine beş tane zincir çekiyorum. Yine aynı yerden kapattım. Toplamda üç tane bu şekilde yaptıktan sonra yine arada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Yine tığımın üzerine dört kez dolayıp üçüncü tığ battısından kapatıyorum ve ikişer ikişer bütün ilmeklerimi toparlayıp bitireceğim.
Yine dört kez doluyorum. Aynı yerden kapattım ve ikişer ikişer ilmeklerimi çekerek tamamladım. Şimdi burada üst çiçeğimizi yapmamız için beş zincir çekip kapattım arkadaşlar sadece. Aralarda da böyle iki tane bıraktım. İsterseniz yakın oldu derseniz üç de yapabilirsiniz. Model olduğu için fazla arasını açmadım. beş tane yaptım zincirimi. Yine şu uçtan kapatıyorum. Aradan kapatmadım arkadaşlar. İlmeğin ucundan kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yine zincirim. Tığımın üzerini dört kez dolayıp üçüncü tığ battısından sabitleyip iki, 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 iki ve iki çıktım. Yine dört kez aynı şekilde dolayıp iki, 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 iki ve iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Yine şu şekilde sabitledim. Aynı burayı da buradaki gibi beşer zincirimizle çekip üç tane kirpik oluşturduktan sonra yine diğer kısmına geçeceğiz arkadaşlar. Umarım anlaşılır olmuştur. Şimdi üst çiçeğini göstereceğim. Evet, yine beş tane zincirden sonra yine buradaki gibi yaparak devam edeceğiz. Sarı ipimle devam edeceğim. İpimin sabitlemesini yapıyorum. Burada beş zincir ile yaptığımız yuvamızın içinden sabitlemesini yapalım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tığımın üzerine iki kez dolayıp yine yuvanın içinden kapatıp önce bir, iki, iki ve iki çıktım. Dörtlü bir trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Yine tığımın üzerine iki kez doluyorum. Yuvadan kapattık. Önce bir, iki, iki ve iki çıktım. Şimdi burada üç tane zincir çekip zincir ile trabzanın arasından buraya bir kirpik oluşturdum. Tığımın üzerine yine iki kez doladım. Alt yuvadan sabitledik. Önce bir, iki, iki, iki çıktım. Yine dörtlü bir trabzan yaptım. üç tane zincirimi çekip aradan kapatıyoruz arkadaşlar. Tekrar iki kez doladım.
Önce bir, iki, iki, iki çıktım. üç tane zincirim ile kapattım. Tekrar iki doluyoruz. Önce bir, iki, iki, iki çıktım. üç tane zincirimle kapattım. Tekrar iki kez doladık. Önce bir, iki, iki, iki çıktım. üç zincirimi çektim ve sabitledim. Yine iki doladık. Toplamda burası yedi tane olacak. Şu an altıncıyı yaptım. Son yedinciyi yapıyorum arkadaşlar. Yine iki, iki defa dolayıp dörtlü trabzanımı yaptım. üç tane zincirimi çekip kapattım. Şimdi burası bitiş noktası. Şöyle iki, dört, altı, yedi tane oldu kirpikli modelimiz. Şimdi dört zincir çekip burayı kapatacağım. Alt yuvadan sabitledim. Evet, bu şekilde şimdi ipimi kırıyorum. Şimdi şu iplerimi temizleyeyim arkadaşlar. Diğer kısmını da yapacağım. Evet. Bu şekilde yaptık. Şimdi diğer renk ipimi de yine sabitliyorum. Evet. Yine buradaki yuvanın içinden ipimi sabitledim. Yine dört zincir ile devam ediyorum. dört zincirimi çektim. iki kez dolayıp yuvamızın içinden kapatıp önce bir, iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç zincir kapattım. Tekrar iki kez doladık, yuvadan kapattım. üç zincirimizle kirpiğimizi oluşturduk. Yine iki kez doladım.
Evet, şu an dört oldu. Burayı da toplamda yedi taneye tamamlayacağım. Modelim oluşuyor arkadaşlar. Dediğim gibi renk renk de yapabilirsiniz. Öyle de güzel olur. Desenli yazmalarınızın içindeki renklerden ya da yine böyle tek renk yapacaksanız rengi daha fazlalaştırabilirsiniz arkadaşlar. altı sonuncu yapıyorum. Yine buraya da üç tane zincirimizle kirpiğimizi kapatıyoruz arkadaşlar. Bakın şuradan içinden de kapatabilirsiniz. İsterseniz şöyle uç kısmından da sabitleyip bu şekilde ipimi kırıyorum. Modelimiz tamamlandı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten güzel bir model oldu. Papatya gibi de durdu. Bakın şöyle. Sırasıyla göstereyim. Renkleri de gerçekten çok yakıştı. Bu tür yani yeşil yazmalara böyle sarı ve krem tonlarını çok yakıştırıyorum. Çok da güzel oluyor. Numaralarını da verdim. Kullanmak isterseniz arkadaşlar değerlendirebilirsiniz. Evet. Bugünkü modelim de bu şekildeydi. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olarak da destek olursanız çok mutlu olurum. İnşallah bir başka videoda da tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.